Herkese merhaba. Ben Mert Bakırlıoğlu. E, aşı ile ilgili zeytinde delice göz aşı ile ilgili video paylaşacağım. E, şimdi kalem nasıl alınır onunla ilgili bir paylaşım yapacağım. Daha sonra aşı uygulaması ile de ilgili paylaşım yapacağım. Ve en son bu aşıları çözerken, yani aşıları yaptıktan sonra on on beş gün sonra çözerken bir paylaşım yapacağım. Daha sonra da bunların gelişimini inşallah aşılar patladıktan sonra sizlere göstereceğim. İnşallah aşılarımız patlar. Güzel başarılı aşılar olur. Sizlerle de bu e, güzel görüntüleri paylaşırız. E, yapmamız gereken iş, mesela bu domat ağacı, bir domat ağacımız. Buradan e, sağlıklı bir göz alacağız. Deliceye ya da başka çeşit değiştirmek istediğimiz bir ağaca aşı yapacağız. En önemli konulardan bir tanesi kalem almak, doğru gözü almak. Gözü nasıl alıyoruz, kalemi nasıl alıyoruz? Şimdi ağaca bakıyoruz. E, ağaçta üç dört yaşındaki üç dört yaşındaki e, filizlerden göz almamız lazım, kalemi çıkarmamız lazım. Çok taze, pişkin olmayan gözlerden çıkarmayalım. Ha, şöyle bir şey, yapraklı gözden de aşı olur. Göstereceğim şimdi, oradan da çıkartacağım. E, yapraklı gözden de aşı yapabiliriz. Böyle çıplak olan, yapraklarını dökmüş gözlerden de, pişkin gözlerden de aşı yapabiliriz. Mesela e, önemli olan konu şeyin, alacağımız kalemin düz, dik, ağacın içinde büyümüş olması. Yani bu çok düzgün bir kalem çıkmış buradan. Bunu alacağız. Yani bu olmasa mesela başka aşılarda çıkartabiliriz, içeriden alabiliriz. Şurada mesela şundan çıkartabiliriz. O olmasaydı şunu çıkartabilirdik. Bu şekilde bir kalem alacağız. Şimdi kalemimizi alalım önce. İhsan'cığım şöyle geç istersen. Işık. Bu bizim kalemimiz. Bunun üstünde şurada mesela çıplak gözler var. Yaprağını dökmüş. E, yaklaşık üç yaşındaki e, gözler var. Bir de burada daha taze gözler var. İkisinden de örnek çıkartalım. Yani demek istedim, şöyle çok taze sürgünlerden, iki yaşındaki sürgünlerden uğraşmayın, bunlardan çıkarmayın. Böyle üç yaşındaki, dört yaşındaki gözlerden çıkartın. Gözlerden kullanın. Şimdi iki, elimizde iki tane kalem var.
Birisi daha yaşlı, birisi daha genç. Bu ikisinden de aşı yapabiliriz. Böyle pişkin gözlerden yaparsak daha iyi olur. Bunlardaki sıkıntı ne olabilir? Ee, ilk sene aşı patlamayabilir. Öyle de bir şeyler olabiliyor. Yani ikinci senelerde, üçüncü senelerde patlayabiliyor aşı. Şu üstündeki yaprakları alacağız. Buradan da bir e, göz çıkartalım. Buradan da bir göz çıkartalım. Şimdi ben e, bunları nasıl muhafaza etmemiz lazım? Normalde aşı kalemlerini kurutmamamız gerekiyor. Bunu elimizde bir e, bezle, ıslak bezle, nemli bezle sarmamız gerekiyor. Ama biz burada hemen taze aşı alıp yaptığımız için, ağaçtan ağaca geçerken aşı yaptığımız için ben bunu kullanmıyorum. Direkt alıyorum zaten. Yandaki ağaca aşı yaptığım için bu uygulamayı yapmıyorum. Sürekli kalemleri değiştiriyorum. Ee, bir göz bundan alalım, bir göz bundan alalım. Ha bir de e, bugün vuramayacaksınız diyelim aşıyı. Kaleme saklamamız lazım. Bir gazeteye, nemli bir gazeteye ya da dediğim gibi beze sarıp buzdolabında saklayabilirsiniz. O meyve gözünde e, saklayabilirsiniz. Kesinlikle kalemleri açıkta bırakmayalım. Kurumasın. Şimdi burada şu yaprakları alacağız ya. Yaprakları alırken dikkat edelim. Şu alttaki gözlere zarar vermeyelim. Buradan iki göz de çıkartabiliriz. Yerin durumuna göre daha fazla da göz alıp aşı yapabiliriz. Ağaca aşı yapabiliriz. Yerimiz kısıtlıysa iki göz yeterli zaten. Şu şekilde tuttuk. Şöyle mesela üç göz çıkartayım. Şu şekilde. Önemli olan bunun böyle yani suyunun olması ve rahat kabuk vermesi. Rahat kabuk verdikten sonra aşı zamanı gelmiş demektir. Bu hususa dikkat edin. Bakın mesela çok sağlıklı. İçinde gözler var. Şu ikisi çok sağlıklı. Şu ise gereksiz bir göz. Yani şu ikisini yapmamız yeterli olacaktır. Bu güzel bir gözümüz. Şimdi daha sonra bu kalemden bir daha aşağı e, e, göz alacağız diyelim. Onu da göstereyim.
Bu tarafta mesela aşımızı yaptık. Bir ay sonra bir daha buradan göz alacağız ya. Aşımızı yaptık. Tabii süre geçtiğini düşünüyorum. on on beş dakika süre geçti diyelim. İki aşı arasında. Burayı çıkardık. Burayı yaparken, burayı çıkarırken mutlaka şuradan pay bırakın. Kesinlikle e, sıfırdan bunu aşı yapmayın. Yani şunu şuradan çıkartın göstereyim. Yani buradan bu kuruyacaktır. Mutlaka kuruyacaktır. Kuru yeri ağacımıza yerleştirmeyelim. Şuradan sıfırdan bir şey daha çizelim. Ee, bunu çıkardık. Gözlerimize baktık. Gözlerimiz güzel. Üçer göz var bunlarda. Gayet güzel. Şimdi diyelim ki şuradan hasar aldı. Çatladı diyelim. Bunu çatlatmayın. Şöyle çatladı diyelim. Koptu diyelim. Bunu uğraşmayın, atın. Zarar gördüyse hiç riske girmeyin. Ee, yaptığınız emek boşuna gitmesin. Belki tutabilir ama oradan hasar alacaktır. Hiç riske atmaya gerek yok. Bir tane de şundan göz çıkartalım. Şimdi bunun üstünü kullanacağım. Şu alttan bir tane çıkartayım. Kalem alırken bir de e, dikkat edin. Kalem alırken ağaçların sağlıklı olmasına dikkat edin. Kuruyan, işte verti suyu olan ağaçlardan kesinlikle göze almayın. Bir de bildiğiniz, emin olduğunuz ağaçlardan, cinsine emin olduğunuz ağaçlardan göz alın. Buna dikkat edin. E, hastalıklı bir şeyi, marazlı bir ağaçtan kesinlikle göz almayın. Bu da böyle. Şurada görüyorsunuz. Bu gözleri beğenmedim. Zaten yırtıldı, ayrı konu. Bu gözleri beğenmedim. Şöyle gözleri kullanmayın. Tek göz var. İki göz olsun yine. Açık gözler olsun. Ee, bunlar buradan dolduracaktır zaten işlerinden gözleri. Ee, ağacın kambiyum dokusu orayı dolduracaktır ve buradan patlamasını sağlayacaktır. Ee, daha sonra bu inşallah aşılar tutarsa bunların da paylaşımlarını yaparım. Ee, daha önce yapmış olduğum aşılardan da aşıları çözerken denk gelir mutlaka. Daha önceki senelerde yapmış olduğum aşılardan da ne durumda olduklarını sizlere gösteririm. Bir daha görüşene kadar sağlıklı kalın. Hoşça kalın.